Merhaba arkadaşlar. Serimizin 71. bölümüne hoş geldiniz. Sizlere müthiş haberlerim var. Siyah Sow'dan, yani Inform Sow'dan sonra hedefimiz olan siyah Emenike'yi de gerçekleştirdik arkadaşlar. Artık kadromuzda siyah Emenike var. İnanamıyorum. Büyük uğraşlar sonucunda elde etmeye çalıştık. Para biriktirmek için tam yola koyulduğumuz esnada bir sihirli dokunuş geldi ve siyah Emenike'yi aldık. Siyah Emenike'yi nasıl aldım arkadaşlar? Serimizi takip eden, aynı zamanda benim tanıdığım arkadaşlarımdan bir tanesi Ceyhun Çelik bize Emenike'yi hediye etti arkadaşlar. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde kadromuzda şu anda siyah Emenike var. <clears throat> Bakalım Emenike'nin bize katkısı ne olacak? Mutlaka olumlu işlere imza atacaktır ama çıkardığım Emenike'nin de hakkını verip ona da teşekkür etmek istiyorum. Çıkardığım Emenike kadroda bugüne kadar bizi sırtlayan Emenike'nin arkadaşlar 155 maçta tam 139 tane golü vardı. Ona da emekleri için çok teşekkür ediyorum. Yalnız Sow'umuz sakatlanmış ayağından. Bu arada oyunda Türkçe yaptım arkadaşlar. Bundan sonra Türkçe oynayacağız. Biraz zorlanacağız. Evet, artı 5 ayak. Niye zorlanacağız? Çünkü bugüne kadar hep alıştığım terimler şu anda Türkçe olunca insan kendi dilini bile orada garipsiyor. Hakikaten değişik bir olay. Haydi bakalım. Şimdi eleştiriler de var arkadaşlar. Sistem değiştirdikten sonra eski oyununu oynayamıyorsun diye. Evet, biraz daha defansif bir futbol, daha ağır bir futbol oynamaya başladık. Kontrollü oynamaya başladık. Tekrar bu sistemle maça gireceğim arkadaşlar. Eğer bu maçta da başarılı olamazsam eski 4-3-3'üme geri döneceğim. Diego burada biraz sıkıntılı. Diego'yu Alper Potut'la değiştirmek istiyorum. Daha sonra ikinci yarıda oyunu alacağım Diego'yu. Evet, 86-93 formlar yerinde arkadaşlar. Egemen cezalı, Selçuk sakat, Webo'yu şöyle Serdar'ın yerine de aldım mı arkadaşlar? Haydi maçımıza girelim. Ne yapmamız lazım? İlk başta ona bir tekrar bakalım arkadaşlar. Division 4'teyiz.
Kalan maç 5. Almamız gereken puan 10. Yani 4 maç kazanmamız lazım ya da 3 galibiyet 1 beraberlik. Haydi zor değil. Tekrardan Division 3'e çıkabiliriz arkadaşlar. Bu arada izleyenler olmuştur. Yeni bir seriye başladık. FIFA'cılara müjde. Alex de Souza'nın kariyerini yapmaya başladık arkadaşlar. Benim için, daha doğrusu beni çok heyecanlandıran bir seri oldu bu. Alex'in yüzünü yaptık, tipini entegre ettik oyuna ve 19 yaşında genç Alex İtalya'da futbol yaşamına başladı. Onun da hedeflerinden biri ileride Fenerbahçe formasını giymek ve hep hayalini kurduğu, hep içinde kalan o Brezilya milli takımıyla Dünya Kupası'na gitme özlemini de sona erdirmek istiyoruz. Alex de Souza'nın kariyerine başladık. Ultimate Team'den çok daha keyifli bir seri olacak arkadaşlar. Müthiş, müthiş oldu gerçekten. Hakikaten öyle oldu. 2 bölüm yayınladım. Kiralandık. İngiltere'ye, adaya yolculuk yaptık. Bakalım burada kendimizi kanıtlayıp ilerleyen zamanlarda büyük işlere imza atabileceğiz mi? Alex de Souza serisini de takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada bağlantı sorunları arka arkaya geldi. Neden öyle oluyor? Bakın şu anda bu oyuna girerken Alex de Souza ile alakalı bir yorum daha gelmiş. Abi çok iyi düşünmüşsün ama Alex futbola başladığında bonus saçlıydı. Evet, onu ya hep düşüyor bağlantı. Bağlantımızda bir sıkıntı var gibi. Neyse oynayalım. Ya düşüyor ama. Hadi. Evet, onu ben de düşündüm. Birazdan değil aslında Ultimate Team'le Alex'i karıştırmak istemiyorum. Rakibin ratingi 80. Alex'e gelen yorumları Alex bölümünde okuyacağım. Ama şu anda geldiği için yani telefon öttü. Titredi daha doğrusu, ben de onu okuyorum size. Bonus saçlıydı demiş arkadaşımız. Ben de öyle düşündüm. Alex daha bize gelmedi ama şu anda 19 yaşında.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Season.
İlerleyen zamanlarda saçını da uzatırız.
This team's treading water at the moment.
Değişik değişik stiller veririz Alex'e.
They're marooned in mid-table.
Yüzü benzesin yeter.
Rain tumbling down here, a dreary, wet day.
Haydi bakalım. Siyah Emenikeli, siyah Sow'lu Fenerbahçe'mize başarılar diliyoruz arkadaşlar.
So without further ado, we're off to the stadium. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
5 games gone halfway through the season and pretty steady for this club so far.
Well, it is steady. <clears throat> It is a start. It's a base for them. I think they can be better than what they've shown so far.
Şu anda gece saat yine 12.30.
Pass towards Higuain.
Fazla konuşmak istemiyorum. Oyunda biraz takılıyor her zamanki gibi. İşte Alex serisinde böyle şeyler olmayacak arkadaşlar.
Mehmet Topuz.
Lag olmayacak, momentum olmayacak, bağlantı sorunu olmayacak.
Sebastian Giovinco. They'll need to try and get the ball back now.
O yüzden hiç sinirlenmeyeceğiz. Çok keyifli, güle oynaya muhteşem bir seri geçireceğiz. Siyah Emenike topu istedi. Musa Sow.
Umarım Fenerbahçeli diğer oyuncular da haftanın kadrosuna girer de döşeriz.
He's got the ball.
Diego mesela çok güzel olabilir.
Higuain.
Yani döşeriz <laughs> derken kadromuzu yanlış anlaşılmasın.
Well, he's played it into the wide area there, played it well.
Alper Potuk. Haydi siyah Emenike'nin önüne doğru. Top çok hızlı ama Emenike de hızlı. Yetişemedim maalesef.
So they can regroup now at a goal kick.
Evra. Yine sanırım Mısırlı bir rakip.
Evra.
Bağlantımızda sorunlar var.
Keita. That's the way to win the ball back.
Lag olmasın da donmalara yine bir şekilde razıyım.
Topal.
Offside.
Emenike is caught offside.
Yeah, you look at it, there's no doubt about it.
<coughs> Gecikme yani kayıp olmasın.
He went too early there.
Evra. Jose Callejon.
Evet, her 4 saniyede bir 5 saniye bir donuyor arkadaşlar. Yalnız bak burada gol yiyeceğiz şimdi bunun yüzünden. Çok donmaya başladı.
Topal.
Hakikaten Ultimate Team acayip sinir bozucu arkadaşlar. Yani kayıt yapıyorum. Bakın şu yaşadığım şeylere bakın ya. Bazen Türkiye'yi terk edesim geliyor ya.
And that little deflection has sent the ball over the touchline.
Evet, 15 dakikalık maç olacak size 25 dakika. Bak işte donmadan dolayı ben basmadım ki o.
That wasn't very well worked, the throw. They've lost possession.
Ta topu eline almadan önce basmıştım X'e.
Jose Callejon.
Ya niye bu kadar donmaya başladı ki? Haydi. Haydi donma.
It's Emre.
Siyah Emenike. Siyah Sow verdi.
Topal.
Haydi git oğlum. Haydi bu donmaya rağmen golünü atabilirsin. Siyah Emenike.
Well, he can go. Great stop. It is a corner, and they're going to have to defend it.
Handanovic. Şu ayarlarımı bir kontrol etmem lazım. Semi olması lazım. Evet, buranın da hepsi Türkçe oldu şimdi. Evet, şut asistanı yarı. Tamam. Haydi Caner. Ortasını yaptı Caner. Musa Sow'a gelmedi top. Nerede? Top donuyor.
It's gone out clearly off that player. And that'll be another corner.
<clears throat> Sinirlenmek yok arkadaşlar. Olumsuz şartlara sinirlenmek yok. Bakın ya. Hayattan nefret ettirir bu ama. Vallahi hayattan nefret ettirir. Mehmet Topal. Ah.
Bruno Alves.
Vallahi ne yaptım? Faul. Evet, Diego'dan eğer düzgün bir şekilde doldurabilirsem.
They all look at the referee as the players do. What's he going to decide?
Gerçi Diego yok.
Pedro Orteguia.
Bu nasıl bir donma ama ya? 3 saniyede bir, 2 saniyede bir.
Saw it all the way, the goalkeeper, and it's comfortable in the end.
İmkansız ya. Tıkladım, doluşunu bile görmedim İbre'nin. Tesadüfen doldurdum. İnşallah rakipte de böyle donuyordur.
Evra on the ball. It will be a free kick. They've got the ball in the middle of the pitch here.
Haydi. Ne olur gözünü seveyim takılmaya. Gözünü seveyim takılmaya.
And here's the shot. That's a shot well off the mark.
Hiçbir şey anlamıyorum. Vallahi hiçbir şey anlamıyorum ya. Orada ne kadar doldurduğumu görmedim bile. Nereye yön verdiğimi görmedim bile. Şuna bakın ya. Ne olur düş ya.
Keita. Sebastian Giovinco. Flag's gone up. That is offside. It's a really tough one to call. The players question it all the time.
Yani şu Ultimate Team'deki son maçlarımın hepsi böyle bağlantı
But it's offside to me, Alan.
Yeah, you have to take the chance when you play that kind of game, but they're confident in the way that they're regimented at the back.
sorunu. Hepsi momentumlu. Vallahi yani nefret ettim moddan.
Sebastian Giovinco.
Online'ına girmeyeceğim diyorum.
Higuain.
Kendi kendime bir daha girmeyeceğim diyorum.
Opportunity here. Got to be. Goodness me, it's hit the post.
Ya abi o biraz donma ya. Biraz donma ya. Evet donma biraz. Şöyle ilerle biraz ya. Hayret, bizi duydu mu, ne yaptı? Evet donma. Ya donma ya. Yürüyemiyorum arkadaşlar. Vallahi yürüyemiyorum. Emre araya girdi.
And either side, he's got players who can help him here. It's Evra.
İnşallah rakipte de donuyordur. Yine faul mü yapacağız?
Jose Callejon.
Ama şiddetle 3 puana ihtiyacım var.
Good challenge.
En azından bir beraberlik.
Gonzalo Higuain.
Yenilirsem kalan 4 maçta puan kaybetmemem gerekiyor arkadaşlar. Oo.
Jonathan Biabiany. And hits it. That's not easy to hit the target in these conditions.
Rakibe hamle yapmak çok zor.
No, it's a wet ball, it's a wet surface, and it seemed to skid off his boot there.
Kareye bastığınız an, hamlenizi yaptığınız an gidiyor arkadaşlar. Basamıyorsunuz çünkü. Bakın şu an Volkan'ı döndüremiyorum. Dönmüyor bile. Yani benim bağlantım bu kadar kötü değil ki. 16 megabit bağlantı var.
Higuain. Gonzalo Higuain, who scored the winner in the World Cup quarter-final for Argentina against Belgium.
Upload'umuz klasik. Türkiye'de kim ne kullanıyorsa biz de öyle kullanıyoruz ama Sen tut bizi Mısır'daki rakiple eşleştir.
Jonathan Biabiany.
Yani logosundan belli. Muhammed.
Keita.
Hiç adaletli değil ya.
Close range chance. Got to be.
Vallahi hiç adaletli değil ya. Biz birbirimizi sınayamıyoruz yani gücümüzü test edemiyoruz böyle bağlantı sorunu olduğunda.
Here's Emre. Oh, he's through. In with a chance. They've scored.
Emenike! Inform Emenike golü attı. Çıktığı ilk maçında siyah Emenike golünü atmayı başardı. Bu iğrenç geçen maçta yüzümüzü az da olsa güldürmeyi başardı.
And what a finish.
Emre'nin müthiş pası.
Hit with real pace into that bottom left.
Emenike soğukkanlı bir şekilde topu aldı ve kalecinin beklemediği bir köşeye.
And that's a goal well worth analysing again.
Hadi inşallah rakip oyundan çıkar arkadaşlar. İnşallah bu
Well, that's the first goal of the game. It's 1-0.
kabir azabına bir son verir bizim için. Vallahi hiçbir şey yapamıyorum. Aman aman aman. Hadi arkadaşlar. Top bana geçtiği zaman donmuyor. Yani rakiple... Acaba top rakipteyken de onun bağlantısı mı donmuyor?
Jose Callejon keeps it going.
Çok değişik bir olay. Yani donmuyor dedik. Bizimkinde de donuyormuş.
And the decision from the referee by the fourth official is 5 added minutes.
Bak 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 bak. Doldurdum pası. Vallahi saçmalık. Hadi Emre. Haydi Emre. Ah!
Chiellini's challenge, excellent.
Musa Sow. Yürüyemiyorum, bari şut çekeyim.
Shooting, not a very good shot.
Ama takımda gözle görülür bir hareketlilik var arkadaşlar. Şu maç düzgün olsa eminim güzel ataklar yapıp güzel şeylere imza atacağım. Kan değişikliği çok iyi geldi. Ah ah, al onu Emenike. Ya burada biter mi maç ya?
Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here.
Burada bitmemeli ya.
The home supporters still singing about the goal, which came late in the first half.
Arkadaş ne olur oyundan çık ya.
Yeah, a real buzz around this stadium now.
Mağlupsun, oynayamıyorsun.
They fancy the chances. And certainly the home team will come out for that second half really with their tails up.
Aramızda bağlantı sorunu var. Ne olur çık da bizi rahatlat ya. Vallahi puana ihtiyacım olmasa çıkmıştım.
Taking place, going on now.
Oo, Emenike girdi arkadaşlar.
It is such a wet day, and it's been raining through half-time as well. We just have to see how much the pitch can take.
And the goalkeeper will get this one, no problem.
Aha.
Normally a good kicker of the ball. That's a poor effort, and here come the opponents.
Aha.
Here's the shot.
Ah, Emenike.
Excellent work from the keeper. Well, they're a goal up.
Düzgün kontrol etsem ikinci gol gelecekti.
Now they've got a corner here.
Yine iyi vurmayı başardım. Göğsünden çıktı. Haydi. Haydi çocuklar. Ne zamandır kafa golümüz yok. Aman çok tehlikeli bir yere. Emenike. Bekir dur dedi. Bekir oyunu açtı ama nereye?
That's gone out for a throw-in. Jonathan Biabiany, Victor Ibarbo.
Hadi Musa Sow. Musa Sow'u da biraz oyuna katmamız lazım.
Good movement to get to it.
Bravo Emre. Birazdan bir Diego değişikliği gelecek.
And it's gone out for a throw.
Emre bugün müthiş oynadı gerçekten.
Mehmet Topuz,
Bravo Mehmet Topal. Haydi kaçırdım Emenike'yi. Offside mı?
little too eager to get in behind the opposition, caught offside.
Offside. Bu Emenike gerçekten müthiş olmuş. İlk maçta yine aldanmamak lazım ama koşulları zaten çok iyi olan Emenike biraz daha artınca ah ah ah.
Jonathan Biabiany didn't hesitate, did he, with that challenge? Abdoulaye Konko, and it's back to him again. That's very well read, and that's a very good <laughs> interception. Gönül.
Hakikaten can çekişiyorum. Güzel yere oynadım. Alper Potuk. Musa Sow. Musa Sow çalımını attı.
Superb individual skill.
Musa Sow Emre'nin önüne.
Oh, see you later.
Emre, Emre vücudunu koy Emre.
Here's Emre.
O topu almam lazımdı.
Victor Ibarbo.
O adamı tutarım ben. Evet, gördünüz mü?
Keeper's ball.
Savunmayı gördünüz mü arkadaşlar? Musa Sow gitti. Vallahi gitti. Yetişirsem kaleci fake attı bize.
Safely behind for a goal kick.
Haydi çocuklar. Haydi az kaldı galibiyete.
Jonathan Biabiany.
Donma biraz. Girdim araya. Giremedim. Donma biraz. Bekir.
Gönül.
Gökhan uzun bir top.
Sebastian Giovinco.
Offside.
It's Emre.
Haydi Emenike. Gitti Emenike. Ah, dönemiyorum.
It's one back.
Emenike gitti. Aa, çok hızlı ya.
Well, the goalkeeper can hang on to that.
Çok hızlı ya. Bravo Sow. Musa Sow plasesi olmadı.
Player had a go. Odds were against him. Odds were on the goalkeeper stopping that. Stop it, he does.
Önceden Musa Sow'la böyle goller atardık arkadaşlar. Mutlu olduğumuz günlerde. Bravo.
That's the way to win the ball back.
Yani bu donmaya rağmen savunmamı hakikaten iyi yaptım arkadaşlar. Sakin, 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 sakin.
Kane Erkin.
Pas atacak yer yoksa duracağız. Zaten donuyor. Aman. Aman, Musa Sow'a müthiş bir pas. Haydi Sow. Penaltı bekliyorum. Vallahi donmasa müthiş oynayacağım ama.
Victor Ibaba.
Emre. Alper Potuk. Alper. Gelişine bir şut. Kaleci Handanovic. Yağmur da var. Çok tehlikeli bir şuttu. Ve şimdi sanırım gol yiyeceğim. Öyle hissettim arkadaşlar. Çok dengesiz yakalandım.
Sebastian Giovinco. Jonathan Biabiany. It
Aman aman aman. Vallahi çok dengesiz yakalandım. Bir şey yok.
was quite a waste of having the ball for a serious period.
Haydi yürü Musa. Haydi Musa. Haydi oğlum. Ya donma ya. Donma, yürüyemiyorum ya.
Victor Ibaba. Sebastian Giovinco.
Allah Allah Allah, Bruno Alves, sakın bırakma onu. Sakın bırakma oğlum, evet. Az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı.
Topal. We'll get it back here.
Ya bu kadar kötü pas atılır mı ya?
Well, it's nip and tuck here, Alan, isn't it?
Bravo be.
They've got the lead.
Aa, Emre.
The fans are backing them to the hilt.
Al o topu geri.
The other team are coming right at them.
Well, it'd be a fantastic result this, you know, because they have played extremely well.
Kane Erkin.
Musa Sow gidiyor. Sow al. Topu bırakıp da nereye Sow?
Sebastian Giovinco.
Bravo Emre. Pardon Alper. Haydi Fenerbahçe.
Gönül.
Haydi az kaldı.
Mehmet Topuz.
Penaltı. Ver aradan bir karambolden ya. Hep bizim aleyhimize mi olacak?
The flag is up. It has gone out of the play.
1-0 öndeyiz. Bu maçı kaybetmemem lazım arkadaşlar. Çok az kaldı gerçekten. Komple savunma yapacağım. Düzenimizi biraz değiştirelim.
Victor Ibarbo.
Bir şey yok. Bravo Caner.
Well read at a key time for the team here.
Bravo oğlum.
Well, it's a 90-minute match, and there's only 2 minutes to go.
Evet, sakin arkadaşlar.
Mehmet Topuz.
Dakika 90 oldu artık. Topu kaptırırsam biter çünkü.
Good, strong challenge. 3 minutes, that's what's going to be played for added time. Mehmet Topuz.
Sakin çocuklar. Sakin çocuklar. Haydi.
Here's the shot. There's still a chance after the save.
Emenike olmadı. Vallahi çok tehlikeli ama. İşte bu kadar. Fenerbahçe deplasmanda kazandı.
1-0 the final score as the referee brings an end to the game.
Pardon, kendi evimizde kazandık ama deplasmandan daha zor koşullar vardı.
Visiting supporters right where you left it.
It was really close right up to the final whistle, but they've got across the finishing line with their noses just in front.
Çok önemli bir maçı kazandık arkadaşlar.
They'll be really about that because the opposition pushed them all the way.
Kaldı 7 puana ihtiyacımız.
It's a cracking contest.
Siyah Emenike gerçekten takımına çok büyük katkı sağlıyor. Çok rahat oynadık yani kontrol bizdeydi. Böyle iğrenç, böyle donması çok olan bir maçta galip gelmeyi başardık. Rakip de ilk yarıda gerçekten şanssızdı. Kaleci de karşı karşıya oldukça fazla gol kaçırdı. Fazla derken 2-3 tane gol pozisyonuna girmişti. <clears throat> Evet, biraz maçta donarak yaşadığımız şeyleri izleyelim diyecektim ama hiçbir şey göstermedi bakın. Golü bile göstermedi. Bağlantıda bir sıkıntı var. Emre Belözoğlu hakikaten çok iyi oynadı Emre. Emenike'ye müthiş bir asist yaptı. İsabetli paslar 14'te 13. Musa Sow. Bravo Fenerbahçe. Tebrikler çocuklar. Bu zorlu maçı kazanmayı bildik. Rakibin 2 tane şutu varmış. Eğer istatistikler doğruysa. Arkadaşlar bağlantıda öyle büyük bir problem var ki bakın hiçbir şey göstermiyor. Golümüz bile yok. Hadi hayırlısı. 9 puanımız oldu. Kaldı 4 maçta 7 puan ihtiyacı. Bunu da ilerleyen bölümlerde umarım yapacağız. Ultimate Team'i biraz daha az oynayacağım arkadaşlar. Artık Alex de Souza kariyeri var. Her gün bir maçlık bir bölüm atabilirim veya 2-3 günde bir Ultimate Team'i devam ettireceğim. No Ultimate Team, no stress. <laughs> Hakikaten. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Marşımızı da verelim. Fenerbahçe yoluna devam ediyor. Division 3'te düşe kalka gerçekten büyük olumsuz koşulları aştık geldik. Momentumlar yedik. 3. Division'dan 4'e tepe taklak düştük. Ama biz mücadele etmeye devam ediyoruz. Sadece Fenerbahçe için, sadece sarı lacivert renklerimiz için. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Kırmızı Kep kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.